Bir bayan vardı. Menopoz dönemine girmiş, eğitimlere katılmış ondan sonra. Gözleri iyi için gelmiş ve sağlıkla ilgili bir şey. Yani menopozu hastalık olarak görmemiş. Fakat bu eğitime katıldıktan sonra yan etki olarak tekrardan adet dönemi geriye geldi. Bir artı 10 yaş gençleşti. Fiziksel olarak yüzünde belliydi, yüzüne renk geldi, canlılık geldi. Yani bu eğitimden sonra kökten değişti. Sağlıklı, mutlu ve tekrar neşeli %100 bir kadın olarak hayatına devam etti ondan sonra. Acı çekiyorsanız, hastaysanız, problemleriniz varsa ve bunların çözümlerini arıyorsanız ameliyatsız, ilaçsız, müdahalesiz, belki de sizin çözümünüz Norbekov eğitim sisteminde.